Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere malla ilgili önemli ahlaki hasletlerden olan cömertlikten bahsedeceğim. Evet, cömertlik dinimizde önemli sevap hazinelerinden birisidir. Ama bu cömertlik ne kadar kıymetli ve değerli bir şey. Şurası muhakkak ki Cenab-ı Allah en kıymetli, en değerli olan şeyleri kendisine mal eder, kendisini o sıfatla sıfatlandırır ve cömertlik e, güzel bir sıfat olduğundan dolayı öncelikle Cenab-ı Allah kendisini o sıfatla e, yad ediyor. Cenab-ı Allah cevvattır, çok cömerttir. Öyle yad ediyor kendisini. Ve e, aynı şekilde hadis-i şeriflerde de Cenab-ı Allah'ın kendisini cömert olmakla vasıflandırdığını e, görüyoruz. Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Size en cömert olanı haber vereyim mi? Sahabe diyorlar ki ver ya Resulallah. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. En cömert Allah'tır. En cömert Allah'tır. Ve bunu üç kere tekrar ediyor. En cömert Allah'tır, en cömert Allah'tır, en cömert Allah'tır. Ben ise Adem oğlunun en cömertiyim. Ve tabi bu cömertlik normal insanlar için iyi, güzel bir haslet olacak da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hasleti olmayacak mı? Elbette Peygamber Efendimizin de iyi ve güzel bir hasleti olacak. O yüzden devamında diyor ki ben de Adem oğlunun en cömertiyim. Onların benden sonra en cömerti şu kimsedir ki, Peygamberimizden sonra en cömert sayılan kişi kim sayılıyor? Şunlar: ilim öğrendi ve ilmini yaydı. Demek ki cömertlik sadece malla olmuyor. Her türlü hayır yolla cömertlik oluyor. Yani ilim öğrenir, bunu yayan cömerttir. Tabi mal kazanıp bunu veren cömerttir. Başka bir takım hayırlar kazanıp onu başkalarına intikal ettiren, veren o da cömerttir. Evet, Peygamber Efendimiz buyuruyor. Kim cömert? İlim öğrendi ve ilmini yaydı. İşte bu kimse kıyamet gününde tek başına bir ümmet olarak bahsolunur. Bu kimse kıyamet gününde tek başına bir ümmet. Yani bir kişi geliyor ama bir ümmet değerinde bir kişi olarak o haşrolunacaktır.
Bir de şu kimsedir, şu kimsedir benden sonra en cömert olan, Allah yolunda ölünceye kadar nefsini cömertçe harcadı. Yani Allah yolunda hayatını Allah'a verdi, Allah yoluna verdi. Hizmet için coştu, hizmet için koşturdu. İşte en cömert budur. Yani dikkat ederseniz bu hadis-i şerifte henüz böyle malla ihsanda bulunmak e, yok. E, daha çok cömertlik ilme bağlanmış ve bir de nefsini feda etmeye bağlanmış. Yani insan e, malını feda ettiği zaman onu tekrar kazanabilir. E, ayrıca e, dışarıda hariçte birikmiş bir malı varmış ki o o kadar çok fazla lazım değilmiş ki kendisinin dışında ayrı yerde duruyor o mal. Ama kişinin en büyük hazinesi, en büyük varlığı kendi zatıdır, kendi nefsidir. Eğer bir kişi kendi kişiliğini, kendi zatını, kendi nefsini feda ediyorsa o takdirde bu en büyük cömertliktir. İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Cömertlik Ulu Mevla'nın huyudur. Yani Cenab-ı Allah'ın huylarındandır, ahlakındadır cömertlik. Ee, bu hadis-i şerifi de pek çok e, hadis e, müellifi rivayet etmiş bulunuyor. Evet, Cenab-ı Allah cömert olunca elbette cömert olanları da sevecektir. Buna dair bir takım hadisler var. Ubade bin Sabit'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle e, buyuruyorlar. Allah Tebareke ve Teala buyurdu ki, yani o zaman bu bir kutsi hadis oluyor. Yani e, bir nevi mana Cenab-ı Allah'tan, o manaya söz giydiren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oluyor. Ee, yani Allah buyurdu derken bu bir ayet değil, Peygamber Efendimizin sözü oluyor. Ama bu mananın Cenab-ı Allah katından geldiği anlaşılıyor. Allah Tebareke ve Teala buyurdu. Benim uğrumda birbirini sevenlere muhabbetim haktır. Benim uğrumda birbirini sevenlere muhabbetim haktır. Benim uğrumda sıla yapanlara muhabbetim haktır. Benim uğrumda birbirini yoklayanlara muhabbetim haktır. Yani bir ihtiyacı var mı yok mu sorup da o ihtiyacı giderenlere muhabbetim haktır. Benim uğrumda hayırhahlık yapanlara muhabbetim haktır. Yani iyilik ve hayır hasenat yapanlara muhabbetim, sevgim haktır. Ve benim uğrumda Elden gelene bol bol sarf edenlere muhabbetim haktır. Yani e, Cenab-ı Allah ona ihsanda bulunmuş. O da e, kendisine verilen o nimeti başkalarına veriyor. Bu şekilde bir ikramda, ihsanda e, ve infakta bulunuyor. Cenab-ı Allah'ın buna da muhabbeti hak olacaktır. Benim uğrumda birbirini sevenler kıyamette nurdan öyle minberler üzerinde bulunacaklar ki sıddıklar, şehitler ve peygamberler onların makamlarına imreneceklerdir. Evet, e, cennette en yüksek makamda olanlar peygamberler olacaklardır. Peygamberlerden sonra Sıddık denilen Hazreti Ebubekir'in bir nevi liderliğini teşkil eden, onun tarafından temsil edilen e, sıddıklar, daha sonra da şehitler. İşte mertebesi bundan sonra gelenler de e, mertebesi bundan sonra gelenler kimler? Sadece Allah için birbirini sevenler. İşte bunlar e, kıyamette nurdan minberler üzerinde oturacaklar. Peygamberler, şehitler ve sıddıklar dahi bunlara özenecekler. O kadar ki makamları yüksek olacak. Evet, Allah cömert olanı sever. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. O ikramda bulunanlar, ihsanda bulunanlar kimlerdir? Onlar namazı dosdoğru kılan, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayan kimselerdir. Allah'ın sevdiği kişiler bunlar işte. Nisa suresinin otuz dokuzuncu ayetinde de mealen Cenab-ı Allah buyuruyor. Bunlar Allah'a ve ahiret gününe iman etselerdi ve Allah'ın verdiği rızıktan gösterişsiz olarak harcasalardı, kendilerine ne zarar gelirdi? Allah onları en iyi bilendir. Evet, cömertlik gerek Cenab-ı Allah tarafından gerekse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bolca övülmüş olan iyi bir haslet, önemli bir haslet. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyuruyor. Cahil cömert Allah'a alim olan bahilden daha sevgilidir. Yani bir adam cahildir ama cömerttir. Bu kimse Allah indinde daha kıymetlidir. Kimden daha kıymetlidir? Cimri olan alimden daha kıymetlidir. Yani e, evet, ilim o kadar kıymetli bir şey olmakla birlikte e, cahil, e, ilim sahibi olmamış ama cömertlik sahibi olmuşsa bu cahil olan cömert e, cimri olan alimden Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah indinde daha kıymetli ve değerli oluyor. İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Cömertin günahından uzak kalın, zira Allah o her düştükçe elinden tutar. Yani cömertlik bu kadar kıymetli bir şey. Demek ki cömert olan bir kimse e, olabilir bazen düşer, e, sıkıntıya girer ama Allah onu kurtaracaktır. Cömertlik sebebiyle Cenab-ı Allah'ın kurtaracağı kimseler arasında yer alıyor cömert kişi. Yine Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Cömertin hatasından uzak kalın, zira o her düştükçe Rahman onun elinden tutar. Evet, cömert insan da hata yapar. Ama e, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hani cömert insan hata yaptığından dolayı işte şöyle hata yaptı, böyle hata yaptı, dilinize bunu serişte etmeyin. Bunu böyle gelişigüzel her yerde söylemeyin. Yani gelişigüzel her yerde söylemeyi bırakın. Yani hata yaptıysa onu tenkit etmeyin. Onun hatasını gerek yüzüne karşı gerekse başka yerlerde söyleyip durmayın. Ee, neden? Yani çünkü cömert kişi başkasının iyiliğini düşünen bir insandır. Başkasının iyiliğini, hayrını düşünen bir insan Cenab-ı Allah tarafından da sevilen bir insandır. Dolayısıyla eğer o düşmüşse, o bir takım hatalar yapmışsa, o bir takım musibetler içerisinde giriftar olmuşsa Allah o düşen cömerti tutacak, onu kaldıracaktır. Yine İbni Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Cömertin günahından, alimin hatasından ve adil hükümdarın satvetinden uzak durun. Zira onlardan hiçbiri her ne zaman düşerse Allah onun elini tutar. Yani şimdi e, düştüğü zaman e, tahkir edilmeyecek, hata yaptığı zaman e, kusuruna çok fazla bakılmayacak bir takım insanlar var. İşte e, bunlardan biri cömert kişidir. Diğeri e, hata yapan alimdir. Diğeri hata yapan alimdir. Bir üçüncüsü de adil hükümdardır. E, hani bunlar hata yaptıklarında veyahut da adil bir hükümdar e, böyle baktınız ki e, zulme benzer bir şey yapıyor. E, sanki böyle gururuyla hareket ediyor gibi gördüğünüz zaman onlardan uzak durun. Yani uzak durun Demesinden maksat, yani onları e, bu özellikleriyle serişte etmeyin, dilinize dolamayın. E, onları bu son yaptığı şeyler sebebiyle kötülemeyin. Zira onlardan her biri her ne zaman düşerse Allah onun elini tutar. Allah bu kişinin, bu kişilerin ellerini tutar. Çünkü netice itibariyle bunlar halka iyilik yapan, hayır yapan kişilerdir. Allah bu gibilerin ellerini tutuyorsa, yani Allah'ın elini tuttuğu kişiyi tahkir etme, onu kötüleme hakkını kim kendisinde e, bulundurabilir? Benim böyle bir hakkım vardır diyebilir. Ebu Ümame de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Cömert ancak Allah'a hüsnü zannı olduğundan cömertlik yapar. Hasis ise ancak Allah'a suizannı sebebiyle cimrilik yapar. Evet, bu hadis-i şerif de cömertlik ve cimriliğin e, psikolojik sebeplerini izah etmesi bakımından önemlidir. Şimdi cömert neden e, cömertlik yapmış oluyor? Allah'a karşı hüsnü zan beslediğinden dolayı. Yani cömert kişi Allah'a hüsnü zan nasıl e, beslemiş oluyor? E, elinde olan malı verince e, bir nevi o kişi şöyle demiş oluyor. Ya Rabbi, bu malı bana sen verdin ve başkalarına da bunu sen vermemi söyledin. Ben de şimdi senin sözünü tutuyorum ve bu malı başkasına veriyorum, başkasına ikram ediyorum. Ama biliyorum ki bu malı ben kendi elimle başkasına verip şu anda malımı azaltmış olsam bile sen, sen bunun yerine benden bundan çok daha iyisini, üstününü, fazlasını vereceksin e, diye öyle bir inanç, öyle bir kanaat sahibidir. Dolayısıyla cömert olan kişi Cenab-ı Allah hakkında da hüsnü zan sahibi olmuş oluyor. Yani Allah verir, kişi verdiği zaman Allah ona daha çok verir. Bu şekilde Cenab-ı Allah hakkında güzel niyet besliyor. Ama cimri olan kişi Cenab-ı Allah hakkında suizan beslemiş oluyor. E, Cenab-ı Allah o cimriye de o malı vermiş. O mal her ne kadar cimrinin elinde onun malı gibi görünüyorsa o bir emanetçidir, o bir aracıdır. Onun eliyle Cenab-ı Allah o malı birilerine verdirmek arzu etmiş, birilerine tevzi etmek istemiş, birilerine dağıtmak istemiş. Bu hasis olan, bu cimri olan kişi de başkalarına bu malı vermesi lazım. Ama vermiyor. Niçin vermiyor? Demek ki Cenab-ı Allah hakkındaki itikadı yanlıştır. Cenab-ı Allah hakkında suizan ediyor. Yani nasıl suizan etmiş oluyor? Eğer ben bu malı versem malım şu kadar eksilmiş olacak. Dolayısıyla malımdan böyle bir azalma meydana gelmiş olacak. E bu da iyi bir şey değil. Ama inansa ki, kabul etse ki evet ben bu malı vereceğim ama Cenab-ı Allah bunun ya aynısından veya başka bir cinsten en az bunun kadar, bundan on misli daha fazla, hatta belki bundan yedi yüz daha yedi yüz misli daha fazla verir diye itikad etse, o takdirde e, cimrilik yapmaya gerek kalmayacaktır. Eğer verebiliyorsa bir kişi o cimri değildir. Vermiyorsa cimridir ve Allah'ın cömertliği hakkında da bir nevi şek ve şüphe içerisindedir demek olur. Değerli izleyiciler, Mihran bin Meymun'un rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle rivayet ediyorlar, şöyle buyuruyorlar. Allah bir kavme hayır murad ettiğinde onların başına hilim sahibi birisini geçirir. Yani yumuşak huylu birisini getirir onların başına. Aralarında alimleri hüküm verir. Hani böyle bir durumda bir kavme hayır ve iyilik murad ettiği zaman başlarına hilim sahibi yumuşak huylu birisini getirir. Aralarında hükmü alimler verir. Serveti de en cömert olanlarına ihsan eder. Serveti de Cenab-ı Allah böyle bir durumda en cömert olan insanlara ihsan eder. Allah bu kavme de, Allah bir kavme de şer murad ederse, bunun tersine olarak şer murad ederse, e, akılsızları onların başına amir olarak getirir. Aralarında cahiller hüküm verir. Yani alimler hüküm vereceği yerde cahiller onların arasında hüküm verir ve serveti de en cimri olanlara verir. Tabii o zaman o toplum bu servetten bir hayır görmez, bir iyilik görmez. Evet, belki o cimri adam pek çok mal toplamış ama e, o maldan başkaları hayır görmüyor. Dolayısıyla tabii bu çok mal neye yarar diye o zaman insanın da sorası geliyor. Değerli izleyiciler, cömertlik Cenab-ı Allah'ın isimlerinden, sıfatlarından, özelliklerinden, cömertlik Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en önde gelen özelliklerinden, cömertlik iman edenlerin özelliklerindendir. Ama cömertlik aynı zamanda din olarak da İslam'ın özelliklerindendir. İmran bin Hüseyin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet ediyor. Allah bu dini kendisi için halis etti. Yani İslam'ı. İslam'ı kendisi için seçti. Bu din için önde gelen cömertlik ve güzel ahlaktır. Peki bu din de güzelliği nereden alıyor? Daha ziyade güzel ahlak ve cömertlikten alıyor. Ve esasen cömertlik de güzel ahlakın unsurlarından birisidir. Ama bazen e, cömertlikten ayrı olarak da çok güzel ahlak var ve e, burada cömertlik ile güzel ahlak neredeyse özdeşleşmiş durumdadır. Evet, böylesine e, önemli bir ahlaki unsurdur cömertlik. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın mal verdiği herkes mümkün olduğu kadar cömert davranmaya çalışması lazım. Bu hem e, normal insanlar için iyidir, hem cömertlik yapan insan için iyidir.
Değerli izleyiciler, evet, cömertlik Cenab-ı Allah'ın bir özelliği olduğu gibi, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir özelliği gibi, bir özelliği olduğu gibi, önde gelen sahabilerin bir özelliği olduğu gibi, takva sahibi olan müminlerin de bir özelliğidir. Cömertlik, takva sahibi olan müminlerin de bir özelliğidir. Cenab-ı Allah onların özelliğini Ali İmran yüz otuz dördüncü ayet-i kerimede mealen şöyle ifade buyuruyor. O takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Yani Allah için harcayan takva sahiplerinin özelliklerini sayıyor Cenab-ı Allah. O takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Daha başka ne yaparlar? Yine Allah için öfkelerini yenerler ve insanları affederler. Bu insanlar öfkelerini yenerler ve insanları affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. Evet, cömertlik en güzel davranışlardan birisidir. Yani cömertlik yaptığınız zaman güzel davranış sergilemiş oluyorsunuz ve Cenab-ı Allah da sizi bu davranışınız sebebiyle ekstra seviyor. Ebu Hureyre de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cömertlik sebebiyle Resulullah Efendimizin şu sözünü naklediyor. Mümin âli-cenab ve kerim olan kişidir. Mümin âli-cenab ve kerim olan kişidir. Bir başka hadislerinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kişinin keremi, bir rivayete göre takvası, dini, mürüvveti, aklı ve asaleti ve asaleti ahlakıdır. Yani mürüvvet akılla olur. Yani böyle yüksek ruhlu olmak, başkaları tarafından hürmet görülecek, hürmet gösterilecek bir şahsiyete sahip olmak akılla olur. Ama asalet ahlakladır. Yani bir kişinin aklı çok, çok şeyleri biliyor, zekidir, ne sorsanız size cevap veriyor. Ama eğer e, bu kişinin ahlakı yerinde değilse, e, bu kişide asalet olur mu? Olmaz. Asıl asalet ne ile geliyor? Ahlakla geliyor. O yüzden bazen bilgin olmadığı halde, e, zengin de olmadığı halde, bir makam sahibi de olmadığı halde sadece e, güzel ahlakı sebebiyle e, asil olan çok insanları görmemiz mümkündür. Rabbim cümlemizi güzel ahlak sahibi, dolayısıyla asil insanlardan eylesin inşallah. Değerli izleyiciler, başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.